Bu yemeği yanlış pişiriyoruz, bilim açıklıyor. Bilimin gerçekten yanlış pişiriyoruz dediği yemekler acaba nelerdir? Soğan en masum hata. Soğanı yüksek ateşte hemen kavuruyoruz. Bilim ne diyor? Soğandaki flavonoidler ve kükürt bileşikleri yüksek ısıda parçalanıyor. Bir anda kızartınca faydalı antioksidanların yüzde altmışı yok oluyor. Doğrusu, düşük orta ateşte yavaş yavaş. Soğan şeffaflaşmadan lezzet de sağlık da gelmiyor. Et en büyük efsane. Ti mühürle suyu içinde kalsın denir. Bilimsel gerçek, mühürleme suyu hapsetmiyor. Aşırı yüksek ısı, kanserojen H C A ve P A H bileşikleri oluşturuyor. Doğrusu, orta ateş, dinlendirme süresi en az beş on dakika ve çok yüksek alevden kaçınmak. Brokoli faydasını yok ediyoruz. En sık yapılan hata uzun süre haşlamak. Bilim ne söylüyor? Brokolideki sulforafan on dakikadan uzun haşlamada neredeyse tamamen yok oluyor. Doğrusu, buharda üç dört dakika ya da hafif sote. Domates çiğ mi pişmiş mi? Burada iş ilginçleşiyor. Çiğ domates C vitamini yüksek, pişmiş domates likopen yüzde otuz sıfır artıyor. Ama aşırı pişirirsen her ikisi de gidiyor. Doğrusu, hafif pişirme, zeytinyağı ile birlikte likopen emilimi artıyor. Yumurta protein tuzağı. Çok pişmiş yumurta lastik gibi. Bilimsel veri, aşırı pişirme protein yapısını bozuyor, emilim düşüyor. Sarı kısım yeşilimsi oluyorsa oksidasyon var demektir. Doğrusu, sarısı hafif akışkan, beyazı tam pişmiş. Bilimsel gerçek, özetle, yanlış pişirme yemeği sadece lezzetsiz değil faydasız da yapıyor. S, vitaminleri öldürüyor, enzimleri bozuyor, faydayı zarara çevirebiliyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.